Rabbimiz Allah, dinimiz İslam. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Kıblemiz Kabe. Adem'in neslindeniz. Bütün insanlarla kardeşiz. Kalu beladan beri Müslümanız. Her sözü duyan, en güzeline uyanlardanız. İçini hak için, dışını halk için süsleyenlerdeniz. Kitabımız, sözlerin en güzeli, kalbimizin kandili, aklımızın delili, gönlümüzün baharı, gözümüzün nuru, kulağımızın nağmesi, dilimizin zikri olan Kur'an-ı Kerim'dir. O Kur'an, ufkumuzu yedi kat semanın üstüne çıkaran, ötelerin ötesinden haber getiren, bizlere edebi ve edebiyatı öğreten Kur'an'dır. İmanla inkarı, hayırla şerri, hak ile batılı, iyi ile kötüyü ayırt eden kitapların anası Kur'an. Bize öğütler veren, öğüdünü tutanların şanını yücelten, arkadan gelenlere doğru bir ün bırakan dilimizin zikri Kur'an. Ana sütü gibi okuyanın yaşına, kültürüne, anlayışına uygun gıdalar veren, her türlü derdine derman olan Kur'an ve her çağın kitabı olan Kur'an, bizim kitabımız, sizin kitabınız ve bütün insanlığın kitabıdır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem seyirciler, Zümer suresinin yirmi üçüncü ayet-i kerimesiyle tefsir dersimize başlıyoruz.
Yine Zümer suresinde geçen bir ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu müminleri tarif ederken اَلَّذ۪ينَ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَهُ buyurmuştu. Müminler her sözü duyarlar, en güzeline uyarlar demişti. Biz her söze kulak veririz. Doğru ve güzel olanına da uyarız. Bağnaz değiliz. Onun için dikkat ederseniz, İslami kimliği öne çıkmış insanların kültür seviyeleri İslami kimliği olmayan insanlardan daha fazladır. Onlar her türlü sözün en güzellerini kimden çıkarsa çıksın alırlar. Ama öylesine kaba, öylesine yobaz insanlar var ki Kur'an, İslam, peygamber, din, iman kelimeleriyle beraber kullanılan hiçbir kelimeyi, hiçbir cümleyi, hiçbir kitabı yakınına yaklaştırmamak için özel gayret gösteren insanlar da var. Bu ülkede ve dünyanın tamamında. Sayıları az ama hani sinek küçük mide bulandırır derler ya. İşte bunlar da toplum hayatında bir bulanıklık meydana getiren insanlar. Müminler her sözü duyarlar, en güzeline uyarlar demişti Rabbim. yirmi üçüncü ayet-i kerimede de en güzel sözün Allah'a ait olduğunu şöyle ifade ediyor. Allahu nezzele ahsenel hadisi kitaben müteşabihen mesaniye takşe'irru minhu culudüllezine yakşevne rabbehum. Sümme telinu culuduhum ve kulubuhum ila zikrillah. Zâlike hudallah. Yehdi bihi men yeşâ ve men yudlilillahu fema lehu min had. Sözlerin en güzelini Allah indirir.
Veya ayetin kelime dizilişine göre hareket edecek olursak, Allah sözlerin en güzelini indirdi. Bir kitap olarak indirdi. Biri birine benzeyen, her konuyu bir ikinci defa başka yerde tekrarlayan bir kitap. Yani bir ayet bir yerde geçmişse o ayeti açma, açıklama babında bir başka yerde de benzeri bir şekilde geçer. Mesani, ahenkli, birbirine uyumlu sözlerin en güzelini bir kitap olarak Allah Celle Celaluhu indirmiştir diyor Rabbimiz. Rablerinden ürperen insanların derileri yumuşar o kitapla. Söz insan vücutu üzerinde etki eder mi? Eder. Hani korku sahnesini seyredenlerin vücutunda kasılmalar ve gerilmeler meydana geldiği gibi, gülmeyi gerektiren cümleler çıktığında genişleme ve rahatlama sunduğu gibi, insan vücutunun veya ruhunun kasılmalarından deri de kasılıyor. Bunu şöyle dersiniz. Bak bak tüylerim diken diken oldu dersiniz. Aslında ürpertiyi duyan kalbinizdir, ruhunuzdur. Ama görüntüsü teninizdedir. Gülü gördüğünüzde gözünüz güler. Küllüğü gördüğünüzde yönünüzü öbür tarafa çevirme ihtiyacı hissederken aslında bütün hücrelerinizde de bir kasılma, büzülme meydana gelir. Mümin insanın derisi dahi Allah Celle Celaluhu'nun zikri, yani Kur'an'ı okunduğu zaman, onun adı anıldığı zaman derileri ürperir. Sonra derileri yumuşar. Sonra kalpleri yumuşar. Allah'ın zikri olan, zikir ki hem Allah'ı anmakla hem de kitabından ayetler okunmakla O Rablerinden ürperti içerisinde olanların kalpleri yumuşar diyor Allah Celle Celaluhu. Yani bir ayet-i kerime okudunuz. Allah Rahman ve Rahim'dir öğrendiniz. Siz de o beni yaratan, benim yaşamam için trilyon kere trilyon lira, dolar, sterlin, avroyla elde edilemeyecek havayı, güneşi ve diğer rızıkları veren Allah Celle Celaluhu'nun adı anıldığında kalpler yumuşar. O Rahman, bütün kullarına, yarattıklarına karıncadan file kadar, hamsiden balinaya kadar, zerreden küreye kadar her şeye karşı rahmetle muamele eden Allah Celle Celaluhu'nun adı anıldığında bizim de yüreklerimiz rahmet damlalarıyla yumuşaması gerekiyor. Bizim de insanlara da, canlılara da, bütün tabiata da merhametle muamele etmemiz gerekiyor. Kalplerin yumuşaması bu. Her ayet okunduğunda o ayetin gereği bizim vücutumuzda kendini hissettirmesi gerekiyor. İşte Allah'ın hidayeti bu. O nedir? Kur'an'dır. Allah'ın hidayeti. Kur'an'la gösterdiği yolu bu. Allah dilediğini hidayette kılar, dilediğini saptırır, sapıttırdığı kişilere de hidayet verecek yoktur. Bir gün sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam arkadaşlarıyla otururken kumun üzerine diyor bir çizgi çizdi. Sonra onun sağ tarafına iki çizgi çizdi. Sonra sol tarafına iki çizgi çizdi. Sonra orta çizginin üzerine elini bastı ve şu ayeti okudu diyor. Ve enne hâzâ sırâtî müstakîmen fettebi'ûhu. İşte benim dosdoğru yolum bu yoldur. Buna uyunuz. Ve lâ tettebi'us sübüle. Şu etrafta sağda ve soldaki yollara uymayınız. Feteferraka biküm an sebili. O yollar sizi Allah'ın yolundan ayırır. Sizi paramparça yapar diyor Allah Celle Celaluhu.
Rabbim öyle diyor, günümüzde biz bunun doğru olduğunu inanıyorduk zaten de bir de biz canlı olarak gördük. Ne zaman ki Allah'ın ipi olan Kur'an-ı Kerim'i tutmaktan vazgeçtik, başkalarının ipine sarıldık. Şu anda paramparçayız. İman ediyoruz. Doğru yol İslam yoludur diyoruz da bir kısmımız doğudan, bir kısmımız batıdan medet umar hale geldi. Bir kısmımız Avrupa Birliği taraftarı, bir kısmımız İngiliz taraftarı, bir kısmımız Amerikan taraftarı, bir kısmımız bir zamanlar Rusya taraftarıydı, şimdi Çin taraftarı. Yine hepimiz iman ediyoruz yalnız. Allah'tan ümidi kesip başkalarından ümit besler hale geliverince biri birimize de düşman ediveriyorlar. Kabahatı onlarda bulmaya gerek yok. Kabahat bizim kendimizdedir. Hidayet Allah'tandır. Allah'ın hidayeti bizi birleştirir. Yoksa o Allah'ın hidayeti olan İslam yolundan sağdaki yollara veya soldaki yollara ayrıldığımız takdirde bizim paramparça olacağımızı Allah Celle Celaluhu bize bildirmişti. Başka hidayet verecek olan yok. Kimse bizi cennete götüremez, dünyamızı da mutlu hale getiremez. Ancak Allah Celle Celaluhu getirir. O da kitabı Kur'an-ı Kerim, onun yaşanmış şekli olan sünnet-i seniyye bizi, dünyamızı cennet eyler, ahiretimizi cennet eyler. Şimdi burada hatıra şu gelir hocam, yani İslam dışı yaşadıkları halde dünyanın bütün nimetleriyle doymuş vaziyette olan, bir eli yağda bir eli balda, ayak yolları asfalt, evleri her türlü teknolojinin varda varabildiği konfor evin içerisinde hiç sorunu olmayan insanlar var. Ama İslam dışında Yahudidir, Hristiyandır, Mecusidir veya Konfüçyüstür veya Budisttir. Bunu hayal ediyorsunuz yalnız. Hayal ediyorsunuz.
Tanıştınız mı? Görüştünüz mü o insanlarla? Dinlediniz mi siz o insanları hiç? İsrail'de köşkü olan bir insan düşünün. Amerika her gün dolarlar basıyor oraya. İnsanların hepsinin e, her şahıs için yirmi bin yıllık, yirmi beş bin, otuz bin e, dolar, dolayında dolar finanse ediyor. Rahat mı? Kapısı çelik, pencereler çelik, evin üstü çelik, altı çelik. Çağdaş hapishane, çağdaş hapishane. Gazla, güneşle, elektrikle ısıtılıyor, soğutuluyor. Lap deyince yağ, lup deyince yağ, her şey var. Ama yapmış olduğu cinayetlerin ve hıyanetlerin ve isyanların acısını içinde hissettiğinden, yaptığım zulümler tepemden dökülecek, her tarafımdan ateş yağacak korkusuyla geceleri uykudan kanter içerisinde uyanmak var bir de. Yani akrep iğnesiyle dikilmiş, yılan derisinden yapılmış yorganın altında yatmak gibi bir şey bu. Yastığınızda